Merhabalar. YouTube kanalımızın bu haftaki konuğu Y kuşağının Türk halk müziğindeki temsilcisi Elif Buse Doğan'la birlikteyiz. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor hayat?
Çok şükür güzel gidiyor.
Güzel. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden biz seni sorularla baş başa bırakıyoruz.
Tamamdır. Hı.
Biyografik sorularla başlıyoruz.
Tamam.
Doğum tarihiniz nedir? Nerede doğdunuz? Aslen nerelisiniz?
on altı Mart bin dokuz yüz doksan üç Kocaeli Körfez doğumluyum. Aslen Sivaslıyım.
Babanız ve anneniz hakkında bilgi verebilir misiniz? Kaç kardeşsiniz?
Ee, babam ticaretle uğraşıyordu. Şu an emekli. Annem mali müşavir. İki kardeşiz. Bir erkek kardeşim var. İsmi de Emre. Bu arada annemin babamın ismi de, babamın ismi Hüseyin, annemin ismi Leyla.
Peki, peki nasıl bir çocuktunuz? Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Yaramaz mıydınız? Haylaz mıydınız? Uslu muydunuz?
Ee, epey.
Annenize babanıza çok zorluk çıkarttınız mı büyürken?
Epey yaramaz bir çocuktum. Ee, büyüdüğüme çok seviniyor ailem.
<laughs>
<laughs> Sürekli kardeşiyle uğraşan bir çocuktum.
Ama yani ilk bakışta uslu gibi görünüyorsunuz şu anki haliniz en azından.
yirmili yaşlarımdan sonra büyüdüğüm söylenilebilir.
<laughs> Çocukluğunuza dair unutamadığınız ve bize ilk defa anlatacağınız bir anınız var mı?
Çok yaramaz bir çocuktum demiştim. Mesela kol, kollarımda çok iz vardır benim çocukluğumdan kalma. Hep kendime zarar vermişimdir. Böyle e, bebeklerle oynayan bir çocuk değildim. Sürekli bir hoplayan, zıplayan, bir yerden bir yere atlayan, evet tırmanan, işte sporda kolumu kıran, futbolda kolumu kırdım, e, buz pateni yaparken kolumu kırdım.
O ağaçlara tırmanan karakter mi?
Kolumu iki kere kırdım mesela, bu çok bilinen bir bilgi değil.
Futbolculuk kariyerinden bahsedebilir miyiz?
<laughs> Futbolcu kariyeri değil aslında. Yani onu çok amatörce oynuyordum ama profesyonel olarak oynadığım voleybol ve masa tenisi var.
Hı hı. Öyle mi?
Hı hı.
Buz pateni de var.
Buz pateni profesyonel değildi. Onlar hobisel yaptığım şeylerdi ama e, yarışmalara ve müsabakalara katıldığım iki spor dalı var.
Peki bir futbol maçından anı alabilir miyiz?
Voleybol ve masa tenisi. Kendi oynadığım mı, izlemeye gittiğim mi?
Tabii tabii. Hayır hayır, sizin oynadığınız.
Yani benim oynadığım öyle profesyonel bir maç yok. Okulun bahçesinde oynuyorduk sadece.
Okulun bahçesinde.
Hı hı.
Peki santrafor mu? Defansta mı?
E, forvet, forvet.
Forvet. Gol, gol atmışsınız da vardır illaki.
<laughs> Var var, evet, gol attım.
Güzel. Bize müzik maceranızı anlatır mısınız? Nerede, nasıl başladınız?
E, müziğe aile içinde başladım. Ailemde iki dedemin bağlama çalıyor oluşu, babamın, dayımın bağlama çalıyor oluşu, annemin çok meraklı oluşu türkülere, Türk halk müziğine ve Türk sanat müziğine.
Hı hı.
E, bunlar tabii çocuklu yaşlardan itibaren içinde bulunduğum durum olduğu için etrafımdaki insanlardan bir farkım vardı ve bunun üzerine gitmeye başladım ilkokuldan itibaren.
Evet. Gerçi bizim oranın insanlarında o D N A'da başlıyor. Yani genetik olarak aileden geçiyor.
Evet.
Anneden babadan geçiyor.
Herkes çok yetenekli ailemde.
Ben bunu eğitimle taçlandırdım ve ardımdan da erkek kardeşim geldi. O da konservatuar okuyor şu an.
Öyle mi? Çok güzel. Eğitim hayatınızdan bahseder misiniz? Nerede ve hangi okulda okudunuz?
Eğitim hayatıma ilk Çelik Sanayi İlköğretim Okulu'nda başladım, Kocaeli Körfez'de. Sonrasında üçüncü sınıftayken Ahmet Taner Kışlalı İlköğretim Okulu'na geçtim. O da Körfez'deydi. Sonra Kocaeli Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Ardından İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Türk Halk Müziği bölümünde okudum. Sonra Haliç Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda, Türk Müziği Devlet Konservatuarı'nda yüksek lisansımı yaptım. Şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları bölümünde doktoramı yapıyorum.
Çok güzel. Okumadık, okul bırakmadım diyorsun. Güzel.
Biraz öyle.
Ee, peki müzik hayatınızda karşılaştığınız zorluklar oldu mu? Nasıl bir yolculuk oldu sizin için?
İnsanın olduğu her yer zor bence. E, müzik kısmını yaparken çok zorlanmıyorum ama insanlarla ilgili bölüme geldiğimde zorlanıyorum. Ama üzerimde bir etkisi kalmıyor, çabuk unutuyorum. Yani çok zorluk vardı ama hepsini aştım.
Peki çocukken de e, müzisyen mi olmak isterdin ya da sanatçı mı olmak isterdin? Başka bir hayalin oldu mu?
Sanatçı olmasaydım sporcu olurdum. Voleybolcu olabilirdim mesela.
Peki hayatta kırmızı çizgiler var mıdır? Varsa nelerdir?
Mesela aptal yerine konmaktan hiç hoşlanmam. Bunu anladığım zaman da yüzüne vurmam. Sadece kendimi geri çekerim. Ve bunu bir daha yapmasına müsaade etmem.
İnsanlarda en tahammül edemediğin özellik nedir?
Yalan söylemeleri, <laughs> aptal yerine koymaları yine aynı yere çıkıyor.
Peki kendinde en sevdiğin özelliğin nedir?
Merhametli oluşum.
En sevmediğin?
En sevmediğim özelliğim de aslında birkaç tane var. Bir tanesi çok kontrolcüyüm. Kontrol, her şey <laughs> benim elimden geçmeli yani, o zaman içim rahat oluyor. Bir de bir düzen takıntım var. Her şey düzenli olmalı.
Hobileriniz nelerdir?
Spor bir numarada. İkincisi film seyretmek. Aslında en büyük hobim gezmek, dünyayı gezmek. Şu an yapamasak da ama onu da aslında onu bire koyuyorum ama şu dönem için üçe koyuyorum. <laughs>
En çok ne korkutur seni?
En çok beni ne korkutur? Ölüm korkutur. Ama onun dışında günlük hayatımda sürüngengiller <laughs> korkutuyor.
Öyle mi?
Yani evet. Mesela yılan görünce dayanamayabilirim mesela.
Takıntıların var mı?
Evet, düzen konusu en büyük takıntım. Yani her şey yerli yerinde olmalı.
Peki hayatında ve sende olmazsa olmaz dediğin üç şey nedir?
Annem, kardeşim, <laughs> ailem, ailemi sayayım oraya aslında. İşim, arkadaşlarım.
E, duygularla mı yoksa mantıkla mı karar alırsın?
E, konusuna göre değişiyor. Yani ailem konusunda çok mantıklı davranamıyorum. İşim konusunda da aslında Çoğunlukla duygusal ama mantığım devreye girebileceği yerlerde kullanmaya çalışıyorum. Ama genellikle yüzde yetmişi duygusal oluyor.
Kendinizi kısa bir cümleyle anlatmanız gerekirse nasıl özetlersiniz?
Buna iki tane cevap vermek istiyorum. İlki hem her şeyim hem hiçbir şeyim demek istiyorum. İkincisi de bununla ilgili bir yazı okumuştum. Ee, şöyleydi. Geçmişim, geleceğim ve ben, geçmişim hobilerim, e, geleceğim, geleceğe adımı yazdırmak için imkanım ve ben de bunları gerçekleştirecek kişi.
Geçmişinde değiştirmek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Müzikle ilgilenenlere geçmiş olduğun süreçleri ve yolları düşündüğünde yeni başlayacaklar için tavsiyelerin var mıdır?
Hı hı. Ben ruhumun müziğini keşfettiğim andan itibaren peşini bırakmadım. Eğer böyle bir şey hissediyorlarsa kesinlikle peşini bırakmasınlar. Hayal kurmak ve bunu gerçekleştirmek, bu süreç çok keyifli. Ben hala aslında hayallerimin ötesindeyim ama hala hedefime ulaşmış değilim. Ee, bu yol çok keyifli. Eğer bundan çok keyif al, bunu seveceklerini ve meslek olarak seçeceklerini düşünüyorlarsa yani hem zorluklarına hem de güzelliklerine katlanabileceklerini düşünüyorum. Çünkü işin ucunda müzik var. Müziğin içindesiniz.
Y kuşağının Türk halk müziğindeki temsilcisi olmak gibi bir tanımlamanız var.
Hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani dijital dünyayı kullanabiliyor olmam benim için büyük bir avantaj. İyi takip ediyorum. Benden neler isteniyor, ne tarz türküler isteniyor. Bunları takip ediyorum ve buna uygun eserler okumaya çalışıyorum. Böylelikle genç kuşağa da hitap etmiş oluyorum. Ve farklı altyapılarda da eserler yaptık. Mesela Telli Turnam bunlara bir örnekti.
En sevdiğin şarkı nedir Türk halk müziğinde?
Ee, öyle bir bu soruya cevap veremiyorum. Gerçekten çok zor. Hepsini çok seviyorum.
Peki bize mırıldanmak isteyeceğin bir şarkı var mı?
Aslında var. Yeni çıkan eserimi söylemek isterim.
Seve seve.
Söz Ali Çınar, müzik de Ahmet Kaya'ya ait. Kendine iyi bak. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Teşekkür ederim.
Konuk olduğun için, sorularımızı yanıtladığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için.
Ayağına sağlık, sesine sağlık, yüreğine sağlık diyoruz.
Çok sağ olun.